Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Allah aşkına öyle soru soruyorsun ki ya.
Niye abla ya? Niye rahatsız oldun?
Erdoğan var mı artık?
Aday olmak istiyorlar ya ikisi de.
Olabilir de var mı yani? Onu soruyorum.
İmamoğlu da tutuklandı biliyorsunuz.
Bilmiyor muyum sanki?
Evet. Siz hangisini tercih edersiniz?
Oğlum belli olmuyor mu yani? Niye sorular soruyorsun?
Hiç belli olmuyor biliyor musunuz? Kimin ne tercih ettiği hiç belli olmuyor. Biz her gün sokaktayız çünkü.
Neyse ben çok şey vermek istemiyorum da. Çünkü ağzımı açarsam kötü olur. Siz artık anlamışsınızdır. Tabii ki İmamoğlu, yani ona verecek halim yok.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım? Ablama soralım, abi konuşmadı. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
He?
Yok. İmamoğlu mu?
İmamoğlu. İmamoğlu, İmamoğlu. İmamoğlu hiçbir şey yapmadı.
Geleyim İmamoğlu'nun için.
Hiçbir şey yapmadı. Bir günahı yok. Tayyip onu başa gelecek anladı, koydu içeriye. Başka bir şey yok.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir tercihiniz?
Ekrem İmamoğlu.
Evet, İmamoğlu. Nedeni?
Daha nedeni olsun mu?
Nedeni söyleyeyim. Bu adam 4 sefer yendi onu. 5. sefer yenecekti. Yeneceğini biliyordu. Suç unsuru oluşturdular. Suçsuz yere hapise koydular. Nedeni bu. Ve trolleri de akşam oldu mu gıyabi yargılama yapıyorlar. Suç üretmeye çalışıyorlar. Ya mahkemeleri de onların trollerin söylediklerini mahkeme tutanaklara koyuyor. Suç diye.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı tercihiniz?
İmamoğlu.
Eğer seçim olursa erken seçim, İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayı?
Erdoğan.
Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım? Hanımefendi merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu değil de.
Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Burada yaşamadığım için karar vermek...
Yurt dışında mı yaşıyorsunuz?
Ha, yurt dışında yaşıyorum.
Oy kullanabiliyorsunuz.
Oy kullanabilirim ama hani burada yaşayanların aslında Kullanmamamız gerekiyor bence.
Kullanmak istemiyorum.
Yurt dışında yaşayanların burada yaşamadıkları için kullanmaması gerekiyor. Ya bence kullanma hakkımın olmaması lazım. Ama bir kullanma hakkım olsa İmamoğlu derdim yani. Teşekkürler. Ha?
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Ekrem İmamoğlu.
Sen amca.
Evet.
Teşekkür ederim. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
Merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kimi tercih edersiniz? Kime oy verirsiniz seçim olursa?
Vallahi İmamoğlu.
İmamoğlu diyorum.
Evet.
Siz?
İmamoğlu.
Neden?
İmamoğlu iyi.
İyi de İmamoğlu.
Çok iyi. Ama Tayyip Erdoğan iyi ama İmamoğlu da.
Abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Bir seçim olur.
Vallahi konuşacak çok şey var da kardeşim. Bu ülkede artık hiçbir şey konuşamıyorsun. Yani bilmiyorum, her şey bittiği yerdeyiz şu anda ya.
Neden?
Vallahi neden yani her şey ortada yani ne bileyim her şey almış başını gitmiş, artık gençler evlenmiyor. Yani Allah herkesin sonunu hayretsin.
Peki bunlar oy tercihinizi değiştirir mi ya da karar verme?
Yok, benim oyun belli. Verdiğim kişiler şu an hapiste.
Kim? Hangi?
Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş.
Evet.
İmamoğlu ile Erdoğan karşı karşıya olsa?
Karşı karşıya yani bir değişiklik olması lazım yani. Gerçeği konuşmakla bir değişiklik olması lazım yani. Gerçeği konuşmak gerekirse. Yani ülkenin şeyi içinde şu olsa bir değişiklik olması lazım yani.
İmamoğlu.
O açıdan düşünüyoruz, evet. O açıdan bir değişiklik. Hadi kolay gelsin, iyi günler.
Merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı tercih?
Ekrem İmamoğlu.
Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ben hiç yorum yapmayayım, memurum.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
Erdoğan. Neden kısaca?
Erdoğan. Kısaca Erdoğan. Dünya lideri olduğu için.
Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kim oy verir?
Abi yayınlıyorsun değil mi abi? Benim gözümde ikisi de yani şöyle söyleyeyim. Milletin malını çalan hırsızdır abi. Kısa ve net. Ben vatansever bir insanım. Türk milliyetçisiyim. Yani bu vatandaşın sofrasından bir lokmayı çalan hem haindir hem hırsızdır. İsmi önemli değil.
Kimseye oy vermiyor muyuz abi?
Hiç kimseye vermiyorum abi.
İmamoğlu mu Erdoğan mı abi? İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ha.
Hangisi?
Kimlik dediğin.
İmamoğlu.
Ha.
Neden?
Fazla uzatmaya gerek yok. Kusura bakma yani.
Teşekkür ederim.
Ha. Fazla uzatmaya gerek yok. O. Başka kimse yok Türkiye'de.
Teşekkür ederim.
Ha ben de. Aynen. Tamam değil mi?
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir tercih?
Teşekkürler.
Var mı sizin?
Yok maalesef.
Teşekkür ederim. Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Bu da zamanı gelince.
Niye abi?
Bu da zamanı gelince. Yavaş yavaş geliyor yani.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir tercih? Arkadaşlar merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Gençler kime oy verir?
Biz teşekkür ederiz. Bir şey diyemeyiz abi.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı diyoruz abi? Merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı tercihiniz?
Erdoğan.
Erdoğan. Abi merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Assalamu alaikum.
İmamoğlu da İmamoğlu. İmamoğlu abla.
Tanışıyor musunuz?
O Özbek abla, tanışıyoruz ya. Benim şeyim işte misafirim.
Neyin olur? Misafiri.
Özbekistan'dan.
Oy kullanabiliyor mu?
Yok.
Sen kullanabiliyor musun? Sen de kullan.
Ya işte daha bir yıl kaldı ya. Hani erken seçim olmazsa kullanırım.
Neden İmamoğlu diyorsun?
Yani İmamoğlu yani. Kazanır abi ya, yoksa Zafer Partisi yani her daim. Unutmayın.
Teşekkür.
Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı tercih?
Merhaba, teşekkür ederiz. Her ikisi de değil.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı tercih?
Erdoğan.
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 Erdoğan. İmamoğlu orada kalsın. Çıkarmayın.
Sana soralım çok kısa. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı tercihimiz?
Var. Erdoğan.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı tercihimiz? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı tercih?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Tayyip'in bir şeyini görmedik ki. Şimdiye kadar. Görmeyiz de zaten de. Göremeyiz yani. Bundan bir şey olmaz. İstemiyorum. Adaletsiz, kanunsuz adamları sevmiyorum. Onda da o var ya. Onun için de İmamoğlu diyorum. O partiye de oy verdiğim için demiyorum. Ama gene de ona vereceğim yani.
Kime ver?
İkisi karşı karşıya gelirse İmamoğlu'na vereceğim. Kesin. Rica ederim.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Bir genç olarak kim tercih eder?
Şimdi abi şöyle diyelim. İmamoğlu, Erdoğan mı? Ya genç olarak şimdi gerçeklerden yana olmak her zaman doğrudur. Hani bir söz vardır, dile getirmek istiyorum, sakın farklı anlaşılmasın. Nazım Hikmet'in güzel bir sözü var. Diyor ki insan insana iyi gelmeli, gelmeyecekse hiç gelmemeli. Bir insan geliyorsa güzel gelmeli, gidiyorsa da güzel bir şekilde gitmeli. Doğru mu? O yüzden tarafsız olarak da tabii ki de ben biraz Erdoğancıyım, açık konuşabilirim ama şimdi Erdoğan da deyince insanlar neye göre veriyor diyor, değil mi? Aklımıza gelen ilk şüphe bu olsun. Tabii ki de Ekrem İmamoğlu'na saygı duyuyoruz yani insan olarak. Ama bizim insanlarımıza maalesef mesela Erdoğan'sa Erdoğan'ı ne olarak görüyor? Ekrem İmamoğlu'sa Ekrem İmamoğlu'na niçin veriyor? Bence en önemli nokta bu. Ya seversin edersin, eyvallah bir insanı seversin ama senin ülkene, senin vatandaşına gerçekten güzel şeyler yapıyorsa oyunu ona göre kullanman gerekiyor. Doğru mu bilmiyorum ama bence olması gereken bu. Yani ilim ilim bilmektir diyor. İlim kendin bilmektir diyor. Sen kendini bilmezsen bu ya nice okumaktır diyor Yunus Emre. İlim olmasa bilim olmaz. Bilim olmasa ilime hiçbir zaman ulaşamazsınız. O yüzden gerçekleri okuyarak, giderek, Görürsek, araştırırsak kime vereceğimizi dikkat etmemiz lazım. Ama benim dediğim gibi Erdoğan da güzel bir adam. Yani akıllı bir insan götürüyor.
Erdoğan'a veriyorsun.
Tabii ki de Erdoğan olarak diyorum ama hiçbir zaman ayrım yapmam. Şöyle bir durum var. Ekrem İmamoğlu'na da saygı duyuyoruz ama yeter gerçekten başa güzel bir insan gelsin. Zaten baştaki güzel kötü değil ama önemli olan arka plan olsun, o plan olsun. Bunlara bakmak lazım. Doğru kişiye bakınca her zaman görüş farklı olabilir. Benim vicdana bakarım. Yani herkesin kalbi güzel, insanlarımız gerçekten güzel. Eyvallah, devletimize Allah razı olsun. Yani devletimiz işimizi biliyor. Nerede ne yapacağını gerçekten iyi biliyor. Saygı duyuyorum.
İmamoğlu mu Erdoğan mı abi?
İmamoğlu.
Neden?
Ben buralı derim. Ben Elazığlıyım. Buraya gezmeye geldim. Gezme amaçlı. İmamoğlu Türkiye'ye daha faydalı benim amacımda. Elazığ'da aynısını diyorlar. Elazığ'da AK Parti var ama AK Parti yıkmaya çalışıyor şu an. Bizim amacımız İmamoğlu.
Hanımefendi merhaba. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı?
İmamoğlu tabii ki.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kim oy verir? Var mı?
Kendime.
Kendinize. Evet. Hanımefendi merhaba. Size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım?
Erdoğan.
Teyzem merhaba. Sana soralım çok kısa. İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı?
Tabii ki.
Oyunuzu alalım.
Tabii ki İmamoğlu. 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 Neden? Doğru dürüst olduğuna inandığım için. Başka bir şey.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Yok mu tercihimiz? Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
Abi çok konuşmayacağım ama işim var. Tabii.
Biz de kısa soruyoruz zaten.
Tabii ki İmamoğlu ya.
Kısaca bir nedeni var mı?
Olmaz olur mu abi, ekonomiye bak. Emekliyiz, hala çalışıyoruz. Yetmiyor, geçinemiyoruz. Ne yapalım? İmamoğlu yani. Her türlü İmamoğlu abi. Her şey çok güzel olacak inşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Yok, teşekkür ederiz.
Yok mu abla?
Yok, adayımız yok. Bağımsız.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı size soralım.
Abi merhaba. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı tercih?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Daha başka bir şey yok.
Vallahi biz emekliyiz. Paramız yok, pulumuz yok. Aç karnına dolaşıyoruz işte. Bir umut İmamoğlu.
Neden zaten herkes biliyor neden olduğunu. Nedensiz bir şey yok. Öyle, o kadar.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Gençler merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İkisi de değil abi.
İkisi de değil mi?
İkisi de değil.
Var mı bir adayın?
Hiç yok.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Yok. Teyzem merhaba. Size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım? Teyzem merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım? Ablam merhaba.
Yelek.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir tercih?
Hadi hadi hangisi hayırlı olsun.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı tercih?
Teşekkür ederim. Tabii ki de Erdoğan.
Hanımefendi merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir tercihiniz?
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Gel. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı tercih? Kararsız kaldı abi. Abi merhaba, sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Bir daha söyle abi.
İmamoğlu.
Nedeni var mı kısaca bir neden?
Çalışkan. Daha güzel iş yapıyor. Halka yararlı işler yapıyor. Ondan dolayı.
Tutuklandı, diploması iptal edildi. Aday olabilir mi?
Onlar gerçek olmayan şeyler. Yani o bir kumpastır, başka bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar merhaba. Size soralım.